Beş beldemi karış karış gezdim. Bugün on üçüncü ayım benim çalışmalarımda. on üç aydır çalışıyorum. Sorunlarınızı dinliyorum. Sıkıntılarınızı biliyorum. Ben ve arkadaşlarım tek tek sizleri dinledik. Biliyorum ki en büyük sorununuz işsizlik. Tarsus'ta yirmi yılda on iki tane fabrika kapandı. Büyüklerim bilir, muhtarlarım bilir. Tarsus'u nasıl hatırlardık? Servis araçlarıyla hatırlardık. Vardiya araçlarıyla hatırlardık. Berdan, Çukurova, Baktaş harıl harıl sarı çalışırdı. Ama görüyorum ki bugün on iki bin tane insanımız işsiz kaldı. Tarsus'a yatırım yapmak isteyen yatırımcılar teker teker kaçırıldı Tarsus'tan. Hepsinden büyük bağışlar istendi. Ben dedim ki her yerde söyledim, her yerde de söyleyeceğim. Bunu söylemekten bıkmayacağım. Tarsus'a yatırım yapmak isteyen insanların ben ayağına gideceğim. Fabrika açmak isteyenlerin ayağına gideceğim. Yolunu yapacağım, çimentosunu vereceğim. Tek bir şey istiyorum. Benim genç kardeşlerim orada çalışsın. Tarsus'ta işsizlik, işsizlik bitsin. Tarsus'un her evine refah, ekmek, para girsin. Benim başka bir derdim yok. Birazdan olağanüstü hal başlıyor. Tarsus'ta sokağa çıkma yasağı var, değil mi? Sosyal yaşamınız var mı? Hayat bitiyor. Eğlence var mı? Açıkladım. Dedim ki yetmişlerde, altmışlarda, ellilerde olduğu gibi şeyleri yapacağız. Oralarda oturacaksınız. Yemek yiyeceksiniz, çay içeceksiniz, sohbet edeceksiniz. Tarsuslu artık on ikiye kadar sokakta olacak. Söz verdim.